Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım yine. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Bitcoin'de güncel fiyatımız on altı bin altı yüz kırk sekiz dolar seviyesinde şu an için. Dün ve bugün günlükte orta Bollinger bandını denedik arkadaşlar. Bu sert hareketler sonrasında alt Bollinger bandında yönünü ciddi manada yukarıya çevirdi ve bizim on altı bin üç yüz altmış beş dolar seviyesinde bulunan desteğimizle birlikte kesim sağladı. B T C'de orta Bollinger bandını yukarı yönlü kıramadığımız takdirde tekrardan düşüşlerin yaşanma potansiyeli olduğunu söyleyebilirim sizlere. E, bu potansiyel sonrasında da on altı bin üç yüz altmış beş hedef olarak görünüyor şu an için. E, düşüşün derinliğine dayalı eğer on altı bin üç yüz altmış beşi aşağı yönlü kırar ise Bitcoin ve bu kırılım sonrasında altında kapanış gerçekleştirirse bu sefer on üç bin sekiz yüz elli dokuz dolar seviyesini takipte kalacağız ki bu da altcoin'ler için hiç iyi olmaz arkadaşlar. Altcoin'lerde ciddi manada ezilmeler yaşanabilir. E, ayı piyasasında olduğumuz doğrudur. Zaten günlerdir süregelen bir yatay seyrimiz var Bitcoin tarafında. Bu yatay seyir, e, destek bölgesi altında kapanışta sert geri çekilmeyi getirir. Olası bir tepki değer orta Bollinger bandını yukarı yönlü kırmayı başarabilir ise on yedi bin altı yüz altmış altı seviyesine kadar yükseliş gerçekleştirir. E, fakat devamında, e, ki dirençleri de kırması gerekir ki arkadaşlar, e, bir yükselen tepe yapması gerekir. E, yapılacak tepe sonrasında da yükselişin devamını bekleyebilelim biz. Onun dışında haftalıkta grafiği açalım arkadaşlar. Haftalıkta grafiği açtığımız zaman ise alt Bollinger bandının ciddi manada aşağıda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve geçtiğimiz haftalarda da orta Bollinger bandını zaten denemiştik biz. Bant birazcık daha gerideydi. E, yediğimiz satışla birlikte e, sonrasında işte on altı bin üç yüz altmış beşi yine haftalıkta da tutunmayı başardık. Altına haftalık bir kapanış gerçekleştirmedik. Bu bir yandan olumlu, bir yandan da e, arkadaşlar negatif duruyoruz şu an için. Negatifliğimizin sebebi orta Bollinger bandından haftalıkta satış yememiz. Olumlu olmamız ise on altı bin üç yüz altmış beş desteği üzerinde olmamız. E, tutunmaya devam edebilirsek eğer alt Bollinger bandı yönünü iyice yukarıya çevirmiş olur ve bu, e, yukarıya çevrilim sonrasında orta Bollinger bandına tekrardan yolculuk başlar. Ancak tutunum sağlanamaz ve on altı bin üç yüz altmış beş altında haftalık kapanış gerçekleşirse önce alt Bollinger bandını takipte kalacağız, on beş bin dolar. Ancak on beş bin dolarla geri çekilme bitmiyor. on üç bin sekiz yüz elli dokuz hedef haline gelecektir.
Onun dışında aylıkta da grafiği açacağım arkadaşlar. Aylıkta biz B T C, e, ortalama elli elli beş bin dolarlardayken, e, alt Bollinger Bandı'nın hedef olduğunu söylemiştik. Bunu da şuradaki mumdan söylemiştik arkadaşlar. Orta Bollinger Bandı altında gelen kapanış sonrasında retest olduğunu olacağını ve bu retest sonrasında da eğer yukarı yönlü kırılım gerçekleşmezse alt Bollinger Bandı'na kadar düşüş geleceğini söylemiştik. Düşüş tam bu seviyeye kadar geldi, alt Bollinger Bandı'na kadar. Sonrasında ne oldu? Alçalan dip yapıldı aylıkta ve bu alçalan dip bizlere yeni dipleri getirdi arkadaşlar. Ve bu esnada da alt Bollinger Bandı yönünü iyice aşağıya çevirdi. Şu an için alt Bollinger Bandı altı bin beş yüz dolar seviyelerinde. Alt Bollinger Bandı'nın yönünü yukarıya çevirip B T C'nin banttan tepki alması gerekiyor ki biz herhangi bir yükselişten bahsedebilelim. Yani biz aylıkta ciddi manada negatif duruyoruz arkadaşlar. Şu senaryoda Bitcoin'in altı bin dolara kadar düşüş yaşayabileceğini söyleyebiliyoruz sizlere. Ama, e, eğer aylar, e, yatay seyirde ilerlemeye devam ederse bant yönünü bir miktar daha yukarıya çevirir. Ortalama on üç bin sekiz yüz elli dokuz seviyelerine kadar buraya bir düşüş gelir. Gelen düşüş sonrasında da aylıkta alt Bollinger Bandı'nı denemiş olur. Alacağı tepkiyle birlikte yukarı yönlü hareketi görebiliriz. Onun dışında, e, ekstradan Bitcoin için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Haftalıkta ve aylıkta negatifiz arkadaşlar. Günlükte de on altı bin üç yüz altmış beş dolar seviyesini takipte kalacağız. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.